Merhabalar dostlar, 27 Mayıs 2025 arkadaşlar. Karanlık Oda'da neler oldu? Karanlık Oda biliyorsunuz ki saat 18'de 18.05 arasında daha önce verilen emirlerin kimsenin birbirini görmediği arkadaşlar, kim ne emir vermiş ona göre pozisyon alamadığı bir seans arkadaşlar. Bu yüzden ismine Karanlık Oda diyorlar. Şimdi baktığımız zaman Karanlık Oda'da 5 tane hissemiz Naten, ATATP, TEDA, GLYHO ve Marble ne yapmışlar arkadaşlar? Yatırımcılarını sevindirmişler. %2'nin üzerine artarak. Özellikle Naten %2.78 arkadaşlar en zirvede yer almış gözüküyor. Arkasından Şeker Yatırım Menkul Değerler, Safkar, İcux, Borleso ve Ensari'de %1'in üzerine değer kazanan hisse olarak karşımıza çıkıyor. Karanlık Oda resmen çakılan arkadaşlar hisse Kuyaş olarak karşımıza çıktı. Eksi 3 arkadaşlar, onu da söyleyelim. Kuyaş'ın biliyorsunuz ki bir altın madeni ruhsatı mı vardı arkadaşlar, öyle bir şey hatırlıyorum. 5-6 gündür bayağı bir hızlı gidiyordu. Tabi bugün ne oldu? Bugün 2,65 hatta seans sonuna kadar artı giden hisse %3 düşerek 18-18.05 arasında eksi 2,65 ile kapattı, onu da söyleyelim. Petrokent, Fuzul Gayrimenkul, Kafein, Trabzonspor, Despek, Demirler Gıda, Kardemir A, Mopaş'ta arkadaşlar %1'in üzerinde değer kaybeden hisseler olarak karşımıza çıktı. Şöyle tabloyu aşağı doğru çekiyorum. Kendi hisselerinizde varsa buradan da kontrol edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.